Dostlar 6'dan sonraki mitre görevlerine başladık. Asas'la yaptım. 2 tane oldu. Kırdım. Donluk aldım. Artı 5 verdi. Şimdi bunda 4 tane oldu. Gelin kıralım abi. Günlük kıralım. Boşuna biriktirmenin bir manası yok. Biriktirip toplu kırdırınca da aynı şeyi verecek. Tek tek kırdırınca da aynı şeyi verecek. Onu gördüm yani ben bunda artı 7 alınca. Şimdi göğüslük artı 7 almıştık zaten. Şimdi donluktan devam edelim. Bakalım. Ne verdi? Artı 1. Gönderdik abi çöpe. Tekrar donluğumuzu alıyoruz. Aldık bir donluk daha. Bakalım. Bak. Pat. Artı 7 gördün mü kardeş? Ah canım. Bunun seti erken bitecek. Güzel oldu. 2 artı 7. Şimdi Priest hadi bakalım. Dostlar Piri'nin görevi de tamam. Şimdi 3 tane taşımız var burada. Bir tane kırdıralım. Buna ne alalım ne alalım? Göğüslük alalım. Artı 5'i 60 basarken yakmıştık. Aldık abi bakalım ne verecek. Lan buna da artı 7 verirse ne gülerim. Verdi şu an. <laughs> XP'ye devam. Asas'a geçiyoruz. Beyler 2'ye geldik. Neden? Donluk artı 5'ti. Hemen bunu sallayacağız. Ulan 1'deyim dedim, 1'de basayım. Adamlardan buz istiyorum. Buz satan var mı diyorum. Adam 2.5'tan satmaya çalışıyor. Hayırdır lan? İyice yolmaya çalışıyor millet ya. Arkadaş ben anlamıyorum. Saçma sapan dolandırıcılar türedi. Millet birbirine kaçırmaya çalışıyor. Hayırdır abi ya? Adam akıllı oyun oynayın Allah için ya. Ayıptır ya. Abi ayıptır diyoruz da kime neye ayıptır? Değil mi? Kime neye ayıptır? Doğru diyorsun. Bakalım abi. Bak 2050. He babacım. Canımsın. Bunlar da zaten fiyatları yükseltmişler. 1800'e satan vardı. Lan onu da bulamıyoruz artık. Hayır atacağım yanacak. Ona üzülüyorum. Boş ya ver ver. Ver vallahi yoruldum ver. İşin kötüsü basan da yok. Ne yapalım? Hemen sallayalım mı abi? Hemen hadi gelin hemen atalım bakalım ne oluyormuş. Bakalım. Ayda artı 6. Ha şimdi baba bunu bu şekilde kullanamayız. Şimdi boşu boşuna bir masraf daha yapacağız. Busumuz gidecek. Ver. Sen uğurlu gelmiştin. Sana basalım bir de. Yerse yemedi Anadolu çocuğu. Artı 7'miz gelmedi. Neyse sağlık olsun. Abi 2'deyim hazır. Ne yapayım? Görevler olduğu gibi duruyor. Bakayım 2'de CZ açık mı? Artık farmlara başlayacak ya açık. He ya bronz falan fark etmez. Başlayacak abi artık yeter. Sıkıldım abi. Bir şey yapamıyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz. Bir cacık yaptığımız yok. 19. Abi %200.
Hobgoblin doludur. Ne yapalım? Bakalım gene Hobgoblin. Önce Avuç'a bakacağım. Avuç'ta mümkün değil kimse burada. Vardır buranın da mafyaları, öyle tahmin ediyorum. Nasıl Altar'da, Sirius'ta, Vega'da varsa burada da <laughs> muhakkak vardır. Mafyaları Avuç'un. Bir bakalım abi. Gelin beraber bakalım. Abi gözlerim yanıyor ya. Of. Çocuk sabahın altında dikiyor hava ya. Bakalım bakalım bakalım. Şu Wolf'ümüzü de sallayalım. Belki birine denk geliriz, bir CP Spike çaçat. Vurur geçeriz. Vururuz. Ya bak ben de bunu anlamıyorum işte. Rahatlığa bakar mısın abi? Adamlar Geniye farm yapıyor ya. Bak adamlar Geniye farm yapıyor ya. Geniye farm yapıyor adamlar bak. Patriots. Aynı klan mı bunlar? He abi aynı klanlar. Bak. Ya ne vuruyorsun ne vuruyorsun? Ah ah ne? Atak yapacak olsam atak yaparım zaten. Bir şey vurduğum yok. Adam bir de gelmiş Nova atıyor. Neyi Nova atıyorsun ya? Allah Allah. Ben bir slot arayayım abi. Bir slot bulabilirsem eğer. Bakalım bir şeyler yaparız. Bak abi adam Hobgoblin'de Geniye farmı yapıyor bak. Hobgoblin'de Geniye farmı yapıyor adam. Lan korkma korkma, vurmayacağım vurmayacağım. Allah Allah, vursam ne olacak? Üstündekilere bak, üstümdekilere bak ya. Gerginim baba bugün ben gerginim. Trole bakalım. Abi trollde de bu amcam var. Bu amcam da çift slot dönüyor anladığım kadarıyla.
Bir zahmet yetsin
Bakayım, bu da 80 level. Evet bu da çift slot dönüyor.
Bunu da gönderiyorum. Bu sıfırda
Babacım kusura bakma.
1.8 1.7 EE var şeyde kasada.
Bir slota el atacağım. Yani bir slotu ben alacağım. Sorry. Sen orada takıl. Bir girelim abi şimdi. Slota giriyorum ben. Bakalım. İlerleyen zamanlarda dropları da göstereceğim. Ben süreyi göstermeyi unuttum. Bir 5 dakika oldu geleli. Ya 7.10'da, hadi 7.10'da başladık diyelim. <laughs> RPR'miz geldi direkt. 3 dakikadır falan slottayız. 3-5 tane mana potu attı. İşte cam potları var dedim, onları kullanayım. Pek cam potu kullanan bir adam değilim. Genelde minora asıldığım için kaçarken veya VS'lerde. Öyle bir şey yapayım dedim. Bakalım herhangi bir drop atacak mı? Atacağını hiç zannetmiyorum abi Bronze Premium'la ama. Eğer atarsa belki düşük bir ihtimal de olsa. Belki o zaman devam edeceğim ama atacağını zannetmiyorum dediğim gibi 5 dakika içinde bir tane bile olsa bir TS gelmezse zaten slotu bırakıp gideceğim, direkt haber edeceğim duruma göre.
Dostlar, Mirage patladı. Ben de RPR yapmadan sığır gibi slota gidince 7.16 kapattıktan sonra hemen bir tane TS attı. O TS'yi atacağım abi bankaya. Ya yok, dediğim gibi hani şey gelmeden, DC pire olmadan ben farm yapmayacağım abi. Vallahi yapasım gelmiyor. Bak normal şartlarda ben şunu biliyorum, o 3 dakikada. 3 dakika sürede ya. 10 da girdim, 6 dakika diyelim ya, 6 dakika. 6 dakikada 6-7 tane bus aldığımı, bus diyorum özür dilerim, TS aldığımı biliyorum ben. O yüzden hiç girmiyorum abi şu an o topa.
Baba.
Efendim babacığım.
Baba.
İşte bu kız geldikten sonra ben oyun oyun oynayamam abi. Kendinize iyi bakın. Dostlar, Piri'deydim. FT gireyim dedim. Piri ile FT'ye girdim. Ama parti yok. Oturuyorum böyle bekliyorum. Bakalım bir şey verir mi vermez mi onu da bilmiyorum. İlk defa daha FT'ye giriyorum. Ne olacağını da bilmiyorum. Bekliyorum öyle bakalım FT bitiminde tekrar bilgi veririm ne aldığıma dair. Abi parti yoksa hiçbir şey yapamıyormuşuz. Volkanik Rock indi. Bir koydu. Baba patates. <laughs> Abi 1'e geçeceğim şimdi. DB ile JR'ye gireceğim. Asas'la girmeyeceğim bu sefer. Abi sürekli bir piri sıkıntısı yaşıyoruz zaten. Bunu kasmamın en büyük sebebi oydu. Sorun yaşamamak. O yüzden DB ile gireceğim bu sefer JR'ye. Bir deneyeceğim bakalım şansımı. Eğer kötü geçerse sağlık olsun, yapacak bir şey yok. 1'e geçiyorum ben şimdi. JR saati görüşürüz tekrar. Dostlar JR'deyiz pirimizle. İkinci odaya geldik. <laughs> Arkadaşlarla muhabbete daldım, o yüzden kayda giremedim, kusura bakmayın. Şu an ikinci odadayız. Partimiz bu şekilde. Aslında parti gayet iyi ama iki tane DB işi bozdu. Çift DB biraz kötü oldu açıkçası. Biz devam ediyoruz şimdi, bakalım Deva'ya kadar gidebilirsek eğer bilgilendirme yapacağım. Dostlar Deva'ya geldik. Rakip Deva'ya vurmuş bile. Hatta biz inerken Monument'i de almışlardı. Şu an öne geçtik. Abi DB'ye hiç alışık değilim. Bir yandan DB'leyip bir yandan heal atmaya <laughs> çalışıyorum ama beceremiyorum. Bilmiyorum nasıl olacak. Şu an bir aksiyon yok şu anlık. Eğer aksiyon olursa direkt kayda gireceğim. Abi kaydı durduruyorum, <laughs> aksiyon oluyor. Durdurmuyorum kayıt mayıt, devam etsin. Keser biçer bir şeyler yaparım ben. Bir tane okçu var. Bindi tepeme, adam bırakmıyor. Bunu söyleyelim de.
Söyleyelim de arkadaşlara, paket olmayalım boşuna. Şöyle büyük ihtimal gelmezler. Sadece bir tane sağlam varıyorları var. Onun dışında sağlam adamları pek yok. O yüzden geleceklerini düşünmüyorum ben ama bakalım. Mono'yu da keselim abi. Keyif değil mi? Zevkine Mono kesiyoruz. Şu arkadaş oynatıyor yani. DB harbiden oynatıyor. Oynatsın abi. Aha geldiler. Yürü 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 yürü. Hemen subsite'ımızı gönderelim abi şöyle. Tık, sabımızı açtık. Zaten sabah açar açmaz o patates oldu gitti. Bak şu bende sürekli. Bu bende sürekli bak, ben söylüyorum. Şimdi o adam beni yakaladı ya. Oo, mage de düştü. Hop, diğer mage de düştü. Sıkıntı büyüyor şu anda abi. Aha. Adam oyundan çıktı. Dostlar, JR'mizin sonu 1 green, 2 black. Bu şekilde bitiriyoruz. Partiden çıkanlar, karşı taraf gayet sağlam. Karşıda bir warrior var. Abi adama savatsak bile adam 2 atıyor, 3 atıyor. <laughs> Öyle bir oyuncu. Sağlam bir adam yani. Şu arkadaş defalarca DB izlememize rağmen artı istiyor. Şu arkadaş bak. Ya sabır ya selamet, ya sabır ya selamet. Neyse abi 5 dakikamız var. Şu 5 dakika bitsin, gidelim şu taşları kırdıralım. Ben çıldıracağım yoksa. Dostlar, girdiğimiz ilk yere iyi geçmedi. İki bileğimizi aldık çıktık. Şimdi hemen şunları bir seriden kırdıralım. Ne geliyormuş ne bitiyormuş görelim abi. Bir şey geleceğini de sanmıyorum da kırıyoruz işte. Kalmasın maksat. Gidelim abi, şunları da kıralım hemen. Belli mi olur, belki şundan <laughs> güzel bir item atar. İşimize yarar belki. Gidelim abi arkadan da hemen şunları kırdıralım. Ondan sonra yolumuza bakalım. Evet, şellerimizi kırmakla başlıyoruz. Çöplerimizi aldık. Bir çöp daha aldık. Acaba güzel bir şey verecek mi? <laughs> Dostlarım hepinize günaydın. Sabah JR'sine girmeye çalıştık. JR'ye giremedik. Geç tıkladık. O fırsattan istifade edip bir 25 dakika Hobgoblin'de farm yaptım. Bir 550k kadar bir para, bir tane çöp, bir tane buz, 3 tane avis, 22 tane de anahtar geldi. Sonra abinin biri geldi, tek attı gönderdi bizi. Tekrar gitmedim slota. Çünkü kaldıramayız abi bu şekilde o slotu, boşuna gidip NP kaybetmenin bir manası yok CZ'de. Şunları da satalım abi sizle beraber. 2824, 2M825K. Güzel. Kalsın abi bunlar böyle. Ben şimdi 2'ye geçeceğim. 2'de bir pazar kuracağım BDV'ye kadar. Öğlen BDV'sine kadar. Pazarımızı kuralım. Bırakalım şöyle bakalım, eğer bir şeyler satılırsa bankaya bırakırız parayı. Ufaktan artık item falan çekmemiz lazım. CZ'de farm'a başlayacağız çünkü DC Prey'i çektikten sonra yoğun bir farm'a başlayacağız. O farm için item şart olacak bize. Şunları satalım abi. Bunu ne satacaksak kalsın, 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 kalsın. Şunları bir okutmaya çalışalım bakalım. Artık kaçtan giderse ben pazarımı kuracağım. Pazarı kurduktan sonra tekrar bilgilendirme yaparım size. Dostlar pazarımızı kurduk. Bitirli 102'den koydum. Bakalım eğer giderse para eder. Bir şeyler yapar. Diamond Ring'ler 4725, Opaller 6200, OSTR'nin 3500, Belt 2.5, İyi de 32'den koydum. Çetin'i de 12'den koydum. Giderse gider. Fiyatları biraz yüksek koydum, farkındayım. Bekleyeceğim nasıl olsa vakit var. Gidiyorsa gider kanka. Fazladan paramıza bakarız. Şimdi bunu böyle bırakacağım. Öğlen BDV'sine kadar çar burada böyle bekleyecek. Bakalım ne gelecek.